En son toplantıda sözü vermiştiniz. Horzum'a geleceğim diye.
Söz verdik. İşte verdiğimiz sözleri tek tek tutacağız.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Diğer ver, söz verdiğimiz yerlere de gidelim.
Sağ, sağ olun bakanım.
Mahsullere de yetiştik kısmen herhalde.
Kısmen yetiştik Sayın Bakanım bu.
Çok güzel fasulye belli.
İnce. Bizim buranın yerli ata tohumundan aldığımız.
Tamam. Bu domates buranın mı?
Bu domates de buranın.
Memnun oluyoruz böyle sık sık gelmeniz bizi gururlandırıyor yani.
Gel, geliyoruz. Geleceğiz. Hayırlı işler. Hayırlı işler amca. Kolay gelsin. İyi dersler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor okul? Okulu sevdiniz mi? Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık, onur verdiniz efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Eksiklerimiz var, tamamlayacağız inşallah.
Görüşmek üzere. Bir ihtiyacın olursa haberimiz olsun.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ödemiş bizim çok kıymetli gördüğümüz bir ilçemiz. Emeğin sembolü, bereketin sembolü. İnşallah en kısa zamanda tekrar bir araya geleceğiz. Hadi. Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyorum.
Çobanlar Mahalle Muhtarıyım. Horzum'a ziyaret biz de bekleriz başkanım.
Tamam başkan. Çobanlara da bekliyorlar bizi ona göre.
Horzum'a yaptığınız ziyaret.
Horzum'a gitmişsin.